Asphalt sekiz Airborne videolarıyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız bakalım. Niye bu peşi var söyleyeyim mi? Siz yokken aldık ama test edemedik.
Evet, Fransız Guyanası mı? Nerede test edeceğimizi buluyor düşünüyorum.
Ben, bence birinci sezondan Fransız Guyanası.
E, Venedik de olabilir. Elise sizi e, liseye götürür söyleyeyim.
Ha, burası güzel.
Evet, ben de severim burada test etmeyi. Ee, nihayet arkadaşlar şunu bulalım şu arabayı.
Test edemedik. Sence nasıldık?
Ee, çok iyi bir araba olabilir. Çünkü beşinci sezonda var bu araba.
En hızlı, D sınıfının en hızlı peşosu da.
Evet. Şu kadarlık yarış süresi geç. Bunları tamamladığımız kadar yarışı bitirmek ve şu kadarlık yarış süresi geç.
Sadece test etmek için bile kullandım da.
Evet.
Yani yıldız kazanmak için falan değil.
Evet, zaten yıldızları tamamlamışız. üç veya daha iyi bir konumda bitti konusunda işte bakın bence olmuş sezon. Kolay tabii bu sezon. İlk sezon. Heh. altıncı sezon açmıştık. Sanki söylemeyi unuttuk diye hatırlıyorum ama söylemiştik.
Hey, söylemiştik, unuttun mu?
Şimdi hatırladım.
Test etmiştik.
Evet. Açtı. Evet, hızlanalım. Aynı Mercedes bu da. Baksanıza hemen hızlanamıyor arkadaşlar. Ama söyleyeyim çok iyi.
Mercedesler hemen hızlanabiliyor bir kere Asphalt sekizde. Unuttun mu?
Hızlanamıyor. yüz doksanlarda kalıyor. Sonrasında hızlanamıyor. Söyleyeyim neymiş bu Peugeot ya?
Kullanması biraz kolaymış.
Ehe. Küçük olduğundan dolayı zor ama söyleyeyim. üç yüz.
Küçük arabalar hızlı da bazı küçük arabalar hızlı mesela.
Bugün de Asphalt sekizi de arabalar daha iyi kullanıyor söyleyeyim. Birazcık genişledik. Herhalde Asphalt dokuzda. Değil mi?
Evet, artık Asphalt dokuz çekiyoruz. E, ama siz şimdilik bilmiyorsunuz. Videoyu yüklemedik şimdiden. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bilmezsiniz. Videoyu yüklemedik. Yani bugün bilmezsiniz.
Evet. Bilmiyorum. Keşke kullansaydık.
Olsun. Diskolu yolları da güzel.
Evet. Oo.
Baba bir de kendi
Babamız şey yapmış. Bir mesaj atmış da. Üç dört böyle. Fena değil.
Bu arabayı insan sürmek de kolay. Aynı Bugatti kadar hızlı birazcık ama sonrası zevkliymiş.
Hadi yukarı çık. Çıkmadı arkadaşlar. Hep aynı yok. Peugeot S Y bir. Şimdi gel, istediğimizleri yaparız.
Her seferinde tabii sizin yanınızda her seferinde bugünler çok kez kazanıyoruz. Söyleyeyim bir şeye baktık ama affedersiniz gülmeye hazır mısınız sorusu çıkmış.
Evet. Evet, Google'ın bir sorusu kal olmuş da asistan on iki dakika.
Baktık ayıp oldu, ayıp ayıp.
Günün şarkısı gülmeye hazır mısın?
Hadi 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 göz atalım.
Arkadaşlar.
yüz kırk kusursuz nitro tetikte tamamlamışız bunu bakılırsa.
Yani yüz kırk saniyeye.
Evet.
Şunu da alalım.
Evet bunu da alalım. Silip süpürdük. Bunu şimdi şimdiden silelim. Silip süpürdük.
yirmi altıya çok yakınlaşmıştı arkadaşlar. Şimdi de gelen kutusu yedi yüz kırk, bin yedi yüz kırk.
Evet. O motor sezonu var. Motor sezonu. Şu motor sezonu mu? O e,
Aa, yeni bir bak büyük yarış yazıyor arkadaşlar. Aa, iki tane hesaplaşma var arkadaşlar.
şu büyük e, bu şu büyük yarışa bakalım arkadaşlar. E, çoğu kez yapmış, e, çoğu kez etkinlikler oynadık. E, tabii büyük yarış.
Durun, büyük yarışı çok merak ediyorum da.
Azure Sali Majdan Mercedes M P dört bu.
Bu.
Majdan en hızlısını bulalım da e,
Evet ama diğerleri ücretsiz denemiyor. Sadece bunu. Ne kullanabiliriz? Bir kere.
evet.
Diğerlerinin ücretsiz denemesi yok.
Evet. Hadi ya hadi. Beklettik yarışçıları. Şimdiden sinirlenmişlerdi izleyenler. Ha, fena sinirlenmişlerdi. Hemen değiştirmeliyiz arkadaşlar, yoksa çok sinirlenecek izleyenler.
Şuna bakın arkadaşlar. Biraz sinirlendim ben de ya.
Ben de.
Biraz biz bekletmek istedim bu sefer.
Bu Majdan Mercedes M P dört yirmi beşmiş.
Asla. Hey, yarışçılar bir yazıyor ama.
Majdan Mercedes. Bir ton yarışçılar ya. Hiçbir şey anlamadım ben. Ha, bazen böyle ha, oho.
Ha, sanırım biz test edecek ki bir ilk defa oynadığımız için. Belki biz test ediyor olabilir.
Bence de olabilir.
Adamı görüyoruz ama arkadaşlar.
Şu tabii fazla hızlı gitmiyor. Bir tek
Hey, kaç yapıyor bu? üç yüz kaç bin?
üç yüz yirmi altı. Sence bu az mı?
Ee, şey Magellan tabii bu Magellan Mercedes.
Macilenler yarış arabası bildiğiniz gibi.
Aynı Ayala Tom'a benziyor ya.
Evet ama o olsa daha da iyi olurdu.
Evet, spin attı araba söyleyeyim. Yarış arabalarında hep böyle. Aynı Asphalt dokuz gibi şimdiki bilerek yapıyor tabii. Ee, e, oyuncumuz.
Araba kendisi bilerek yapıyor.
Evet.
Şu kaydırışa bakın.
Güzel kaydırıyor araba söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Şurada çok iyi bir şekilde kaydırıyor araba söyleyeyim. Gerçekten çok iyi kaydırdı arkadaşlar.
Bu
Ne güzel kaydırıyor böyle ya. Çok iyi bir araba bu. Tabii yarış arabaları iyi kaydırıyor. Bu birazcık eski Ayala Tom olsa oho. Bir tane hadi. Hadi hadi hadi. Son derecede e, mesafemiz resmen sonsuz. Enkaz olduk arkadaşlar. Konuşmayı unuttum.
yarışçı ama ışınlandı gitti de.
Evet.
Işınlanabilen yani uzaylı gibi.
Evet.
Düşünün.
Hep enkaz olacak resmen ya.
Araba biraz sinirlenmiş resmen ya. Resmen araba sürülmekten sinirlenmiş bir araba.
Bitti, bir kez daha oynayalım bu motosikletli kupayı.
Bu Magellan Mercedes.
Bir.
Bir kez daha oynamayacağım. Biraz bir şey test edeceğim de.
Hı hı, evet, test etmek yok.
on tane nitro almışız.
Hmm, fazla da birazcık fazlaymış.
Çok fazlaymış diyebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Eğer eğer şu vız vız sesini duyuyorsanız işte o da şey demiştik. Şey.
Tek. Yine gelen kutusu her zamanki gibi.
Ne yapayım? Çok az. Bak. Şuran
O diyelim. Şu, şurada motor, motor sezon var. Bir de onu test edelim.
motor sezonu. Bir de şunu test edelim.
Ücretsiz deneme miymiş? Değilmiş. Düzeltin Monster.
Sadece bu motosikletimiz var da.
Bir K T M daha varmış. Donkey Tomahawk.
Şunu almak istiyoruz arkadaşlar. Ama alamıyoruz.
Donkey Tomahawk. Bak. Kawasaki Ninja.
Ne iş arabası resmen. Oynayamayız. Bu çok yavaş çünkü.
Evet.
Ay.
Çıktık şaşırdık resmen ya.
Birazcık daha üstte.
Üstü açık araba kupası var. Üstü açık araba kupası. Bunlar bir tek bu yok. Macera var. Ayel atom mu olsa? Nerede Ayel atom? Bu mu olsa? En hızlısını kullanırım. iki yüz altmış, iki yüz elli ile başı. Bu değil, bu olmaz. Ve minik. Söyleyeyim. <laughs> Çok eski bu.
Evet arkadaşlar. Sadece hızlısı bu.
Evet, bunu kullanacağız.
Sadece bu kadar bu ya. Aa, büyük yarış teklifi. Aslında özel teklifler ucuz olur da.
Evet.
Ama son sekizde biraz farklı arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer yeni gelen etkinlikle oynayacağız. Siz merakta kalmayın ondan diye.
Evet.
Bugünlük yine hem siz görebiliyorsunuz yeni arabalarımızı ama hem de biz nasıl olduğunu, nasıl yarıştığını görebiliyoruz.
Hadi başlıyor.
Allah.
Hepsi aynısını kullanıyor resmen ya. Hepsini, hepsi en hızlısı bu diye e, tutturmuş, baksanıza. Ama sinirlendim bunu söyleyeyim. Ben sinirlendim.
Niye?
Çünkü baksana hepsi aynısını kullanıyor. Bir tane
Bunda sinirlenecek ne var ki? Biraz, biraz abarttım arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
üç yüz yapıyormuş demek.
üç yüz yapıyordu, görmüştük zaten. Herhalde sen görmedin.
Hadi hadi hadi. Bunlar arabaları bunları mı ıslandı?
Hayalet olmuş Allah'tan bir tanesi.
Allah Allah, o kadar yavaş araba nasıl geçebildi bana arkadaşlar?
Bu maçtan tabii o hayalet ol. Yine saf çektik, hep karşımıza çıkıyor şu M P dört.
M M dört de
M P dört, Mac'den M P dört. Hadi.
resmen hızlarını arttırmışlar. Hem öyle arabaları var hem de hızlarını arttırmışlar resmen. Eğer öyle arabaları varsa hızlarını arttırabilirler.
üç tak üç takla atmışlar. üç takla attık diyecektim.
O kadar yavaş araba bir şey nasıl geçiyor arkadaşlar? Hızlarını mı arttırmışlar bizden diyorum.
Ee,
Biraz saçma, biraz sinirlendiler galiba.
hep yeniyoruz ya. Herhalde o yüzden. Bir dakika, bir şeye baktım.
Ve sonraki videoda